Çok teşekkür ederiz. Evet, bugün programımızda neler olacak? Efendim, olmazsa olmaz şiirlerimiz, şiirin bir kardeşi olan musiki sohbetlerimiz, gelen konuklarımızın her biriyle tek tek tanışıp sohbetler edeceğiz. Plaketlerimiz verilecek, şiirler paylaşacağız. Yanında güzel sohbetler olunca tadı damağınızda kalacak nefis yemekler yiyeceğiz ve şairlerimizin şiir kitapları imzalanacak. Dop dolu geçecek güzel bir günü birlikte paylaşacağız efendim. Bu güzel günün mutfağında olan, bizleri buluşturan, aylardan beri koşuşturan çok değerli büyüğüm Sayın Cınar Göle Beyefendi'yi değerli alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Sevgili konuklar, biraz evvel sevgili Begüm'ün de belirttiği gibi geçen sene birincisini İstanbul'da Adile Sultan Kasrı'nda gerçekleştirdiğimiz Şairler Birliği etkinliğimizin ikincisini, Ege'nin incisi, ben de Cennet İzmir diyorum. Cennet İzmir'de yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Paylaşımların güzelliğinde hem eğlenerek hem şiirleri paylaşarak bu güzel günde dostlukları daha da pekiştireceğimize olan inancımı bir kez daha yineliyorum. Sevgili dostlar, bizler şairiz. Hatta pek çoğumuz emekleme aşamasında birer bebek gibiyiz. Çünkü ömrümüzün sonuna kadar hep en mükemmeli yazmak için çaba göstereceğiz.